Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Nazmi Aktürk. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizler de iyiyiz. Ee, bugün yedinci ayın dördü. Ee, kabaklarımız e, bir altı yedi gün oldu sunaları. Bakın şöyle de gösterelim artık. Arayı da kapatmış. Ee, döl verimi de var. Kim arkadaşlar demiş çiçekteyken sulanır mı? Ee, şöyleyken yani çiçek varken bakın şu meyve çiçeği. Diğer erkek çiçekler varken sulanır mı? Sulanır arkadaşlar. Yani bitki nihayetinde su istiyor. Herhangi bir sıkıntısını biz bu zamana kadar görmedik. Daha meyve tutumu da iyi şu ana kadar. Yani biz meyve tutmadan suladık da meyve tutmuyor diye de bir durum yok. Rüzgar bayağı döndürmüş teveklerine. Şimdi ne yapacağız? Biz e, Allah izin verirse bugün günlerden pazar. Pazartesi günü tekrardan sulamaya başlayacağız. Tek tük sarı mozaik virüsü var. Ee, ama şey yok, yayılamıyor artık, olduğu yerde kalmış. Ona yapacak bir şey yok bu saatten sonra. Tohumuna taşınıyor. Tarlamız bu şekilde. Yani e, yedi gün geçti işte arkadaşlar. Bura bir video çektiğimizden bugüne buranın sulaması yedi gün geçti. Pazartesi günü altışar saat su ile beraber tekrardan on kilo amonyum sülfat vereceğiz. altışar saat sulayacağız. Bir hafta daha bekleyeceğiz. Ondan sonra tekrar bir altışar saat daha sulayacağız. Meyvelerinde böyle bakın şu şekil. Bunun muhtemelen e, bir tane burada var. Bir tane de burada meyvesi var. Bu ikisini e, büyütür. Zaten cinsimiz e, Ürgüp serisi. İçerisinde yaklaşık e, kabakların içerisinde e, üç yüz ila beş yüz arasında bir çekirdek çıkar. Değişir yani. İyi bakım, bakıma göre. Genelde meyve tutumu iyi. Hep ikişer tane, birer tane yeterli. Çoğu kabakta ikişer tane. Bunlar da büyütür mü? Büyütür. Zaten ikiden fazla olması sıkıntı. Büyütemiyor. Hepsi küçük kalıyor bu sefer. Hepsini büyütmeye çalışıyor dökmeyince. Ben daha çok dökmesini istiyorum. İki olsun. Temiz olsun. Kabak kaliteli olsun. E, dört tane olup da ufak ufak çıkaracağına iki tane olsun. Orta kalite bir kabak çıksın. Yeterli. Dediğim gibi işte hayırlısı. Durum böyle. Tankımız burada. Yine gübre tankıyla vereceğiz. Şöyle de gösterelim. Kulemiz de bura. Yarın kamp kuracağız. Çadır madır kurarız. Muhtemelen gündüzleri çok rüzgar esiyor. Bir de aşırı sıcak oluyor. Yok, buharlaşma çok olacağından. Artık geceleri sulayacağız. Tarlamız da bu şekilde iyi kapatmış. Sıkıntımız yok yani. Kabaklarımızda sıkıntı yok. Pancarlarımız zaten e, daha cuma günü sudan çıktı. Patates pazartesi başlayacak. O da kabaklarla beraber başlayacak. Yani zaten pazartesi başlıyor. Salı günü akşam bitiyor. Çok bir şey değil sulaması. Uzun da sürmüyor. Dediğim gibi Yani çiçekte sulanır mı, şunda sulanır mı, bunda sulanır mı demeyin. Kabak her türlü su istediği sürece verin. Bu da şu an için yanmış yıkılmış bir durumu yok ama yavaş yavaş istiyor belli. Yarın Allah izin verirse sabah erkenden başlatacağız veyahut da bugün akşamüstü de başlatsak olur mu? Olur yani, niye olmasın. Rüzgar dindikçe atacağız işte altışar saat. dört hatta kalkıyor. yirmi dört saatte sulamış olacağız. Her iki tarlayı da sulayacağız bu sefer. Hayırlısı. Allah herkese kolaylık versin. Çubuk var. Fasulyelerime götürüyor. Fasulyelere dikeceğim. Çubuğa çıkan cinsten ekmişiz. O da biraz ballandı, filizlendi. Onlara çubuk götüreyim. Bugün pazar. Evde de canım sıkılıyor. Gideyim de bari o işleri yapayım dedim. Durum öyle. Yağmur bekledik, yine yağmadı. Klasik. Alıştık artık. Biçerci abilerimiz de geldi, yatıyorlar. Millet arpa biçtiriyor. Toludan korkuyordu. <laughs> Damla düşmedi. Tolu vuracak diyorlardı. Damla rahmet olmadı. Vallahi bu sene bir yunacak var ama çözemedik kim. Allah hayırlısını versin. Böyle parça parça çektikçe atarız. Dediğim gibi kendinize iyi bakın. Mahsullerinize de iyi bakın. Hayırlısı. Kazanacağız mı, kaybedeceğiz mi bu sene? Her şey sıkıntı. Tütün üreticisi belli, karpuz üreticisi belli. Yani muhtemelen kabak üreticisi de bir aynı olacağız yani, değişen pek bir şey yok. Biz her ne kadar mazot gübre şu kadar desek de bir arz talep meselesi var yani sonuçta. Görüşmek üzere.